Merhaba arkadaşlar. Doğrusal hareket konusuyla derslere başlıyoruz. Evet arkadaşlar, sorumuzda hız zaman grafiği verilen hareketlerin konum zaman grafiğini soruyor. Arkadaşlar soruda ilk olarak hangi zaman aralıklarında ne kadar yol aldığı bir bulalım. Şimdi 0t aralığında aldığı yol biliyorsunuz hız zaman grafiğin altındaki alan bize alınan yolu verir. Burada 2VT'lik bir yol aldı. Bunu kısaca 2x diye gösterelim. İkinci zaman aralığında arkadaşlar V çarpı T kadar bir yol aldı. Bunu x ile gösterelim. Üçüncü zaman aralığında eksi 3VT'lik bir yol aldı. Eksi 3x ile sembolize edelim. Dördüncü zaman aralığında eksi VT yani eksi x'lik zıt yönde bir yol aldı. Şimdi şıklara baktığımızda A seçeneğinde ilk aralıkta 2x kadar bir yol aldı. Daha sonra x kadar daha yol alıp 3x'e çıktı. Ancak 3. zaman aralığında eksi 3x'i ters yönde yol alıp sıfıra inmesi gerekiyor. Dolayısıyla A şıkkını eliyoruz. B şıkkında zaten 2t 3t aralığında sıfıra inmiş. C seçeneğinde zaten 2x'lik bir yol almış. Arkadaşlar D seçeneğinde ve E seçeneği birbirine benziyor. Hangisi diye baktığımızda arkadaşlar hız her aralıkta sabit olduğu için cevabımız D seçeneğindedir. Bakın T aralığında 2x, T 2T aralığında x kadar yol alıp 3x, 2T 3T aralığında ters yönde eksi 3x diye bir yol alıp 0 konumunda, 3T 4T aralığında ise ters yönde x kadarlık bir yol almıştır.